Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars serimizin 3.
Üçüncü bölüm.
bölümüyle beraberiz. Yanımda Gökay ve Özgür var. Özgür yanımızda değil. Nerede olduğunu bilmiyoruz şu an.
Hoş bulduk.
Aa bak, bu sefer hoş geldin demedim. Hoş geldin.
Kanka bu adamlar beni keser. Bunlar team bak gör. Beni sayma hani.
Kanka
Ben daha chest açamadım. Adamlar buraya gelecek.
bana kılıç falan çıktı.
Hiçbir şeyim yok. Aa, ortaya Ender Pearl mi alsam acaba?
Kanka atarsan yaşarsın. Eğer set falan bulursan, ama biri seni arkalarsa ölürsün.
Yani setim var, setim var.
Gökay kılıcın yoksa alabilirim.
Kılıcım bende mi? Bana mı sordun?
Gökay kimin adı?
Ya oğlum.
Gökay Özgür'ün adıymış beyler.
Mal adam Ender Pearl atamadı.
<laughs>
Melih benim bloğum yok.
Oy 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 oy.
Melih beni alman lazım. Arkandayım.
Beni al.
Gel beni al lan, gel beni al. <laughs>
Beni al, beni al, al beni.
Melih.
Dur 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 dur. Buradan düşmek yok. Tamam. Geleceğim Gökay. Ben önce şu... Dur.
Ortaya gidiyor musunuz?
Hayır.
Sende diamond kılıç var mı Melih?
<laughs> Var. Demir kılıç atabilirim sana.
Bende demir var.
Gökay gel, yol yaptım.
Ortaya gittiniz mi?
Kanka hayır, daha gitmedik.
Geleyim mi ortaya?
Kanka bekle. Şurada bir herif var, biz onu bir keselim. Nerede?
Tamam, o bir sürü yemeğim var. De o şeyim yok.
E yok.
Ne yok?
Işınlanmış mı lan bu?
Ha, 2 tane Ender Pearl'üm var.
Gökay?
Hadi kanka 8 kişi kaldı. 3'ü biziz. 5.
Kanka yani kimse eksilmemiş gibi bir şey. Gökay onu ben aldım ha.
Adamlara bak Allah.
Kafalık vardı benim, oradan almamıştım. Ben demir setim.
Ortaya geliyorum ben.
Bende de bloğum yetmeyecek herhalde. Neyse, bende Ender Pearl var.
Oo, ben ortadayım.
Ben kalacağım.
Ben de.
Ah! Lag oldu benim.
Kanka bloğum yok.
Öldüm ben.
Ya.
Ciddi misin ya?
Ya lag oldu, beni geri çekti aşağıya bırak.
Özgür şu sen misin? Yo.
Kanka ben şimdi ortaya giriş yaptım. Şimdi bak.
Kanka Mintray diye biri var. Dalabilir miyim? Alabilir miyim?
Deta diye birisi var kanka.
O Melih öyle alman zor. Elinde diamond kılıç falan.
Ortadaki
Gökay, Özgür gelsene, ortadayım ben.
Oo, kanka kanka kanka. Adamlar var burada.
O adam da kapışıyor. Ha geliyor. Özgür öldü.
Öldü mü?
Mal mısın?
Kanka detaya gidiyordum ben ya. Keşke hemen ölmeyeydim.
Sıkıştırdılar. M ile başlayan bir tane adam var ya, oyla şey birisi sıkıştırdı.
Deta.
Ha, detayla
Melih mi bilmem nenin iki can.
işte o ikisi sıkıştırdı beni. Ortada tak tak. Yani bak military destroy.
Yakalarsam <laughs> tak tak.
Kanka hadi öldürürsün ya, yapabilirsin. You can do this. <laughs> Neler yazıyorlar. Ayıp ayıp.
Ne yazıyorlar ki, ben chat'e bakmıyorum.
SS atarım ben sana.
La onunla mı uğraşacağım o?
Yo, atmayacaktın sen.
Kanka of, korkuyorum ya, chest bile açamıyorum, adam akıllı bakamıyorum chest'e.
Hı. Kanka etrafında kimse yok.
Emin misin?
Evet izliyoruz oğlum seni.
Kaç kişi? 4 kişi var.
Beta ile Alfa HD şey birlikteler.
Kanka izliyorum izliyorum izliyorum, kimse yok şu anda.
Kanka şu tarafta birileri var mı?
Gidiyorum. Boş. Boş burası boş.
Aha, biri geldi.
Melih'in arkasında var.
Aa lan alt tire data var. Okum var mı benim? Varmış. İyi, oklayayım ben bunu.
Geliyor Melih, yanında yanında.
Kanka vur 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 vur. 19 canı çabuk, çok güzel çok güzel çok güzel, helal.
Aa vuramadım lan.
Kanka öldü öldü adam. 11 canı var, 9 canı, süper. Aldın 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 aldın. Ok atıyor.
La vallahi iyi atıyorum ha.
Kanka koş kafasına kafasına vur kafasına. Helal.
La öl lan.
Kanka 2 canı var.
Kanka aa ok atamadım. Aa lag oldu. Aa uçuyormuş lan. Lag olmamış.
Güzel, 2 kişi kaldınız. Diğer oyuncuya bakıyorum. Aga bilmem. Kanka adamın sesi çok kötü. Kanka ortaya geliyor şu anda.
Kanka nerede?
Ortaya geliyor şu anda. Bekle bekle bekle. Ortaya geliyor. Kanka gördün gördün.
Aha şu mu?
Bak ha. Ha evet evet evet.
Ay Aga Reis.
Kanka alırsın alırsın tamam. Vur kanka.
İlkinden galibiyet mi geliyor?
Aşağı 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 düşür. Aşağıda aşağıya düşür. Tamam.
Oo ilkinden galibiyet beyler.
GG.
Neyse arkadaşlar, ikinci parttan görüşürüz. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, part 2'den devam ediyoruz. Gökay yine yanımda, iki adada da Özgür yine yok. <laughs> Yine yo sen değilmişsin.
Kanka.
Alex karakterini görünce şey yaptım bir an, sen sandım da değilmiş.
Vay be. Aa baltam var tamam. Ben bir iki kişi keserim. 54 toprak.
Ben hiç kimseyi... Aa benim de baltam var. Ortaya ben şey atsam mı acaba, atabilir miyim? O kadar becerikli miyim ben?
O süper setim var artık. Ben bir adama basmaya gidiyorum.
Ben Gökay'a basmaya gidiyorum. <laughs>
Ne yapıyor?
Geliyorum Gökay.
Oh, aşağı düşüyordum.
Melih diamond kılıcın var mı?
Hayır.
İstiyor musun?
İsterim. Tamam. Ho, ho. Tamam geldim. Benim adamda chest plate var, gel onu alalım.
Adam kartopu atmaya çalışıyor bana.
Melih ya bir tane pantolon gibi bir şey var mı ya?
Ya.
Bekle, gel gel gel.
Pantolon.
Gel benim adama gel. Öldü mü? <laughs> Özgür öldü.
Nasıl öldün?
Bak Gökay. Şu chest'te zincir pantolon var. Şu chest, ay şurada da chest plate. Bak bak. Al o içinde orada. Ha ha dur dur Gökay, atacak bir şeyin var mı?
Lan.
Yok, okun var mı senin?
Konuşmayın lan.
<laughs> Özgür videoda dışlandı resmen.
Öldüm.
<laughs> Ay ay ay.
İkiniz oynayın, siz devam edin. Ben bir dahaki el yokum.
Niye?
Din ya.
Allah.
<laughs>
Düştü.
Gökay'ın düşmesi çok komikti lan, gözümün önünde düştü. Sen niye speed basıyorsun?
Aa, adamın bir tanesi kanka saklanmış, adamın bir tanesi. Çift basıyor.
Kanka nerede?
Tam ortada. Ortanın içinde böyle bir yer var. Şu anda dışarı çıkıyor.
Ah, ah, ah!
Çıktı.
Allah belanı şimdi mi söylenir? Neyse arkadaşlar, part 3'ten görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, 3. parttan devam ediyoruz. 3. part değil mi bu?
Aha, üçüncü part, üçüncü part.
Tamam. Bu sefer Gökay'ı dışladık, Özgür yanımızda. <laughs>
Yanımda lan, yanımıza ne?
Yanımızda. Kanka seyirciler için ondan dedim de kafam karıştı. Yanımda işte. Allah Allah. Niye bozuntuya veriyorsun ki?
Ya
Yani çaktırma, devam et.
Kanka kazma mı şey mi? Kılıç mı?
O kanka benim setim falan iyi. Kılıcım yayın. Oo.
ben öldüm. Üzerine 25 tane XP var.
<laughs>
Özgür ben çimenden hemen sana geliyorum.
Abi sen 2 saat oturmuşsun, orada taşı kazmaya çalışıyorsun efendim.
Çimenden hemen sana geliyorum.
Ben direkt ortadayım. Aa, Melih geri dön, Melih geri dön, Melih. Melih ben ortadayım Melih.
Gökay gel. Gel Gökay, niye atlıyorsun?
Bir şey almam lazım hiçbir
Kanka
<laughs> Manyak.
şey.
nasıl?
Kanka kanka Özgür Özgür. Arkamda Özgür Özgür, ben senin arkandayım. Arkamda herif var Özgür. Kaç, arkanda bir herif daha var.
<laughs> Adam aşağı attım, adam aşağı attım, evet.
Abi. Ben abi flight. Pis flight seni.
Birisini aşağı attım. İşte bu.
Melih setime bak. Setim çok güzel.
Gezin gezin adamları ortada. Uf uf uf. Parti art var oğlum.
Beni dövüyor, beni dövüyor, beni.
<laughs>
Beni aşağı atla beni. Ölüyorum.
Kanka sen milleti öldürüyorsun lan. Güzel güzel.
Kanka ben çok şey ok atarak çok öldürdüm.
Kanka ok at şunu şunu öldür öldür öldür. Vur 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 kanka kanka çabuk çabuk. Lan lan adam kaçtı oğlum. Bir sürü set aldı adam.
Aa öldürdüm. <laughs>
<laughs> Kanka koş o setlere çök. Koş o setlere çök koş.
6 oyuncu Gökay, aşağıda birileri var mı, atlayayım mı?
Evet çabuk beni kurtarman lazım. Ölüyorum.
Gökay ölüyor. Yo. Gökay adamın 20 canı var.
Ölüyorum.
Git, dön arkanı vur işte.
Gökay geldim, vur vur Gökay.
Atma adam aşağı.
Aşağı attım. Niye ne oldu?
Melih çok pis set var. Alsana.
<laughs> Niye adam aşağı atma dedin?
Al.
Kanka adam dönseydi öldürürdü lan o beni. <laughs> Yemek ver bana, yemek.
Al Melih.
Aslında takım olmak yasak biliyor musun?
İzliyorum ben sizin yanınızdayım. Ben sizin yanınızdayım, izliyorum. Ses ses set atıyorlar. Birbirine set atıyorlar.
Hah tamam.
Ayak.
Kanka herif kanka diyorum Gökay, herif var orada. Ya benim ayaklığım var. Aa, gel.
İyi bana.
Bak orada herif var, gel gel gel.
Bir dakika.
Suda.
Ha, orada da adamın hiçbir şey yok, hadi. Gidin öldürün.
Bunun mu hiçbir şey yok?
Evet. Neyi var ki? P, yalnız bunlar P3 yalnız ha. Bir ok bir ok bir ok.
Aha okum bitti.
Melih sen geri çekil Melih.
Niye geri çekiliyorum? Aa öldü.
Ha,
Bekle.
Başka adam bakıyorum. Bir tanesi adasında pusmuş.
Ne taraflardan?
Sizi bulayım bir.
Kanka biz alttayız direkt işte.
Orta burası. Yukarı doğru çıksın. Birisi yukarı doğru çıksın. Adamın adasına gitmek istiyorum.
Hadi.
Yukarı doğru çık oradan.
Tamam Melih sen bir orta gelir misin? Ben de blok yok.
Çık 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 kanka, çık kanka, çık kanka.
Al atayım. Gel.
Evet, at.
Allah belanı, ben düştüm.
Hadi hadi.
Attım oraya odunu. Kanka çıkıyorum.
Ya blok gerek yok. Bende 14 tane, ay 10 tane indiricisi var.
Ya tövbe tövbe, trollüyor mu oğlum?
Gel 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 gel. Oradan çıkma, oradan çıkma, oradan çıkma.
Burada mı?
Arkaya gel. Arka tarafına gel. Yürü kanka oradan. Yürü yürü gel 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 gel. Gel gel gel.
Bir bekle gelemiyorum.
Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı, çık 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 çık. Bu ada.
Burada mı? Aha.
Çıkabileceğim de.
İçeride.
Oh yeah. Tamam bunu.
Hala vuruyor ya. Bu hack mi lan?
Ne?
Bana vuruyor bu. Mal mısın oğlum?
Kanka o olabilir.
Hack lan bu.
Belki öldü, daha hala öldüğünü anlamamıştır. Sana vurmaya çalışıyordur.
Yo hayır hayır, önüne geçiyorum bana vuruyor.
Kanka bana crafting table lazım.
Bu kim lan? Bu kim lan? Bir tane herif var, onu öldüremiyorum. Herif oltayla beni...
Stranger. Evet. <laughs> Gördüm, bol spam yapıyor. Aa, adamın hiçbir şey yok.
Aa, öldüremiyorum. Ya öldüm ya, öldüm, öldüm.
Adamın hiçbir şey yok.
<laughs> Öldü mü?
Ya Melih gel şuraya çabuk, gelebilir misin?
Vallahi öldü.
Nerede? Nerede? Aşağıda mı?
Öldüremiyorum şu herifi. Hayır şu çimenlerin
Tamam tamam tamam. <laughs>
herif oltayla yaklaştırmıyor. Yemeğim açtım yok. Ha. Herif dayağı yedi.
Aa ölmedi lan. Suya atladı, ölmedi. Ay yayım yok, okum yok.
Bende var, bekle o herif.
Ay ay oyunun kastı. Özgür çağrıdan çıktı herhalde.
Aynen.
Gökay seni öldüreyim mi? Bana sonra zorluk çıkarma.
Ya dur ya. Şu herifi alayım, çekin önümden.
Ya aldı artık şunu. Ya beceriksiz ya.
Vuramadım ki herifi.
Bekle ben gidiyorum, ok atma bana. Ya ısrarlı mısın Ayla sen mal? Ah yanıyorum.
Melih ikimiz mi kaldık?
Evet. Gökay sakin ol ve aşağı in evlat. Gökay önüne atıyorsun, koşmuyorsun ya. <laughs> Gökay hadi uzatma canım, aşağı atla da PvP yapalım. Lan ok atma, aşağı atla bak.
<laughs> Dur dur. Yemeğim yok ki, ben koşamayacağım oğlum.
Olsun, bir şey olmaz.
Aşağıma gelsene.
Ha? Ya Gökay gel şuraya daha.
Tamam geliyorum geliyorum. Bekle şu ikisini de içeyim. Ben senden kaçmam gerek.
Bir dakika ben ya bir dakika ben.
<laughs> Kaç kaç kaç, zehir onun canını azaltsın. <laughs> Gökay gelme. Canını azalsın sonra. Nerede? Nerede lan?
Hayır, boşla Ender Pearl.
Abi okum yok. Ah ah. Lan. Lan niye çek? Ya Gökay yapma ya. Ya Gökay. Öldü. <laughs> Neyse arkadaşlar. 3 kez oynadık, 2 galibiyet. Özgür de çıktı videodan. O da baskını yedi herhalde. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye bye.